İkincisi, bu seçime niçin bu kadar büyük önerilir? Ondan önem önce verir? bu ılımlı İslamla ilgili ne, ne evet, dersiniz? Evet, ılımlı İslam Nedir projesi. Nedir bu yani? Bu, bu kadar Batı bu, bu kadar Filiz... Bunun İsrail ne olduğunu yanlısı... anlamak için <laughs> 1897'ye gitmek lazım. Bazel Konferans. Biliyorsunuz şimdi bu ülke emperyalizm, faizci kapitalizm ile para gücünü eline geçirince, İsrail'i kurmak için önce parayla satın almak istedi. Teodor Helsel geldi Sultan Hamid'e. Ruslarla harp yapılırken bana parayla Filistin'de toprak sat dedi. Ödemeyeceksiniz, sizin olacak. Sadece çölde toprak vereceksiniz. Rusya ile harp ediyoruz. Bu kadar ihtiyacımız var. Her şeyi çok iyi bilen muhteşem bir insan olduğu için Sultan Hamid bana bak dedi. Şehit kanalına vatan toprağı parayla satılmaz dedi. Bunları kovdu. Kim bu kovulan adam? Theodor Herzl. Kovuldu ne yaptı? Kendisini Sultan Hamid'e gönderen Üllüminate, Ökçe Emperyalizmin mürşitlerine gitti hesap verdi. Dedi ki, beni gönderdiniz. Ben kendisiyle konuştum, vazifemi yaptım. Kendisini de gördüm. Ama adam beni kovdu. Size bir şey söyleyeyim dedi. Ben bu adamı gözümle gördüm. Bu bildiğiniz adamlardan değil, bizim her şeyimizi biliyor. Ve çok müthiş, zeki bir adam size tavsiye ederim, Üllüminate'lere söylüyor. Bu adam sağken, Fazla debelenmeyin, çok zayiat verirsiniz. Ülümineytler ne dediler? Dediler ki sus be korkak adam dediler. Senin korkun yüzünden biz dinimize mi bırakacağız? Büyük İsrail bizim dinimiz. Ne diyorsun sen be? Sultan Hamid bize müsaade etmez. Sultan tahtından indiririz. Yerine bir Osmanlı geri o da müsaade etmez. Osmanlı'yı yıkarız. Yıktık İsrail'i kurduk. Etrafımızda hep Müslümanlar olacaklar. Biz bir gün denize dökerler. Gene yok oluruz. 100 senede İslam'ı yok ederiz. Bu üç tane söyledikleri sözü 1897'de Bazel Konferansı diye meşhur Siyonist Konferansı topladılar ve karar haline getirdiler. Dediler ki Sultan Bizi tahttan indireceğiz. Büyük İsrail'i kurmak için, kendi inançları için. Osmanlı'yı yıkacağız ve İslam'ı yok edeceğiz. İslam, ya Refah Partisi'nin iktidardan uzaklaştırılmasından tam 100 sene önce oluyor bu. 100 sene önce oluyor. Tesabuk. Size ben başka bir şey daha söyleyeyim. Cenab-ı Allah bize ne nasip etti biliyor musunuz? Theodor Herzl'in bu karar almış olduğu Bazel'deki salonun, aynı salonun içinde. Biz 1997 yılında 50 tane Avrupa'daki ülkedeki Müslüman toplulukların cemaatin reisleriyle Avrupa İslam Dayanışması Konferansı yaptık. Yıl dönümünde. Tam 100. yıl dönümünde. O 100 senede yok edeceğiz dedi. 100 sene evvel Avrupa'da İslam yoktu. Şimdi 50 tane ülkede 50 milyon Müslüman var Avrupa'da. Rusya dahil 20 milyon. Yani Kudret Kuvayesi bir Cenab-ı Allah yoksa ırkçı emperyalizm değil. Biz onların planlarından bahsediyoruz. Şimdi bahsederken ne dedik? 1890'da bazı Konferansı'nda Büyük Siyonist Konferansı yaptılar. Bu kararları aldılar. Dediler ki bizim gayemize ulaşmamız için Büyük İsrail Kurup Yerizli hakim olmamız için Sultanahmet'i indirmemiz lazım, Osmanlı'yı yıkmamız lazım, İslam'ı kaldırmamız lazım. İslam Allah'ın muhafazasındadır. Kimsenin bunu kaldırmaya gücü yetmez. Ama onların planından bahsediyoruz. Nitekim söyledim işte, onlar kaldıracağız derken tam tersine, Avrupa'da o zaman Müslüman yoktu, şimdi 50 milyon Müslüman var. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'tır kudret kuvvet sahibi olan, onlar değildir. Onların hepsi zahiridir bu konferansın arkasından durmadılar. Dediler ki bu karar aldık kim uygulayacak? İtalyan haham başsı Emanuel Carasso. Bunu getirdiler. Dediler biz bu karar aldık sen uygulayacaksın. Hay hay tam bana göre bir iş dedi. 5 sene etüt yaptı 1980'de itibaren. 1903'te Selanik'e geldi. Ben burada işe başlamalıyım dedi. İttihat ve Terakki cemiyet olarak kurdu. Oradaki sivil ve askerlerin bir kısmını mason yaptı. Bunları padişah karşı harekete geçirdi. Millet meclisini açtırdı. Çok özet olarak geçiyorum. Kendisi Selanik milletvekili oldu. Ve Sultan haline çoğunluk gayrimüslimlerde olduğu için meclisten karar çıkartarak 1908'de meclis açtı, 1909'da karar aldı bir senede. Sultan Hamid de bunu tebliğ eden heyetin başında saraya da kendi gitti. Sultan kan dökülmesin diye bunların isteklerine uydu. Önce meclisi açtı sonra da Selanik'e gitti benim tabağımdır kandı gün böyle yufka yürekli bir insan olduğu için bu şekilde hareket etti. Bir elinde kendisinin İttihat ve Terakki Parti yaptığı siyasi güç. Öbür elinde askeri güç olmak üzere Emanel Karaso devlete hakim oldu. 1909'da Sultan gönderdikten sonra ve birinci vazifesini ifa etti. İkinci ne? Osmanlı'yı yıkmak. Bunun için önceliği Libya'yı İtalyanlara verdi. Özet geçiyorum. Bizde tarih doğru okutulmuyor. Yunanı, Rum'u, Rus'u birleştirmek suretiyle Balkan Harbi'nin çıkarttığı onları Yeşilköy'e kadar getirdi. Hiç lüzumu yokken Cihan Harbi'ni çıkarttılar ve Osmanlı'yı Cihan Harbi'ne soktular. 30 cephede Osmanlı savaştı. Çanakkale bunlardan bir tanesidir. Galatasaray'dan Yemen'e kadar. Dünyanın hiçbir milleti böyle bir savaşa dayanamaz. Bu millet ne sağlam bir millet ki 4 sene 30 cephede bütün dünyayla savaştı. Sonra bir düştü, önüne sevri koydular. Sevri, Büyük İsrail projesidir. Sevri koydular, imzalamak mecburiyetinde kalındı ama sevri uygulayamadılar. Fransızlar kahraman Maraş'a bizim olsun diye gelmedi. Burası Büyük İsrail'in parçası. alıp İsrail'e vereceğim diye geldi. İngilizler Ürdün'e, Filistin'e bizim olsun diye gitmedi. İsrail'i kurmak için gittiler. Ama bu milletin inançlı evlatları dolayısıyla daha 1919'dan başlamak üzere sonra 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurma suretiyle 5 sene onları vatanımızdan kovduk. Sevri uygulayamadılar. Büyük İsrail'i kuramadılar. Onun üzerine bir üçüncü ırkçı emperyalist. Kim bu? Hayim Nahum. Birinci kim? Theodor Herzl. İkincisi kim? Emanuel, Emanuel Karasov. Karaso. Üçüncüsü Karaso. Hayim Nahum. Hayim Nahum, İnönü'nün sözde müşaviri. Gitti İsmet, önce İsmet, İnönü'nün İnönü müşaviri olarak kullanıyor. Mısır haham başlısı Hayim Nahum. Gitti bu dedi ki bu Lozan'ı imzalayın. Lozan'ı imzalamadığını söyleyebiliyorsunuz. Ben size hayranım dedi. Ben Mısır haham başlısıyım. Niçin imzaladığınızı biliyorum. Siz diyorsunuz ki ya biz Caner Harbi'ni ne yaptık? Büyük İsrail'i kurmak için. Harbin galibi değil miyiz? Harbin galibi olduğumuz halde niçin İsrail önce küçük kurup sonra büyütecekmişiz? Kurmuşken büyüğünü kuracağız. Ne kadar haklısınız. Ve sonra diyorsunuz ki İsrail'i kurmak marifet değil, güvenliğini sağlamak. Bunun için Anadolu'da 19 Haçlı Seferini püskürten Selçuk ve Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir Türkiye olmayacak diyorsunuz. Ben bunun için de size hayranım. Ama kalbimin yanında aklımı da kullanıyorum diyorsunuz ama yapamıyorsun. Gücünüz yetmiyor. Çünkü bunlarda iman var. E ne olacak? Gelin yalancıktan Lozan'ı imzalayın. Asıl olan sevr olsun. Bir time out anlaşması olarak Lozan'ı imzalayın. Hayım namun teklifi bu oldu. İmzalayın ama dört şey yapın. Anadolu insanları aç bırakın. İşsiz bırakın. Borca esir edin. Dininden uzaklaştırın. Yumuşak lokma yapın. Harp ederek değil. Yumuşak lokman yutarak Anadolu'yu yutun. Hayım Nahum doktrini budur bu doktrini o vakit Lozan'da ileriye sürdü. Amerika imzalamadı. Çünkü o tam Siyonizmin kontrolünde. Hayır ben hiçbir şekilde buna imza atmam dedi. Şu zaman Lozan imzalamadı. Ama Lloyd George ve Clemenceau Time anlaşması imzadı. Şimdi bu AKP şuursuz bir şekilde ne pahası olursa olsun ben Avrupa Birliği'ne gireceğim diye gidip bunlara yalvarıyor ya. Önüne onun için sevri koyuyorlar. Lozan'ı değil. Çünkü onlar sevri esas alıyor. Budur uygulanacak olan diyor. zaman biz da imzaladık sizi yumuşak lokma yapmak için. Ve 80 senedir üzerimizde bu uygulama için çalışmışlardır. Tekrar ediyorum hayınlamam doktrini ne demek? Her Türk evladı bunu bilmesi lazım. Anadolu insanı aç bırakacak, işsiz bırakacak, borca hissedecek, dininden uzaklaştırılacak. Bu onların planıdır. Yumuşak lokma yapılarak yutulacak. Çünkü bunlarda sütçü imam var. Bunlarda Rıdvan Hoca var. Bunlarda Sambasi Çantay var. Bunlarda Vefi Çıkrıkçı var tarihimizde yetiştirdiğimiz bu muhteşem kahramanlar karşısında Hocam, onlar bunu Atatürk e görüyor. Atatürk'ü herhalde bahsetmek lazım. Hiç mu? şüphesiz 1920'de tabii evet. ondan sonra topyekün oldu. 5 sene böyle sürdü. Ben daha 1919'dan bahsediyorum. İşe başladıkları anda millet ayaklandı. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bu iş bütün ülke çapında yayıldı ve böylece bütün yurdumuzu, vatanımızı kurtardık. Bunları sokmadık, uygulayamadılar. Uygulayamadılar. Şimdi Hayım Nahum onlara bu aklı verdi. Bu aklı akıllarında saklı duruyorlardı. Ne zaman ki bu AKP gitti, biz ne yaparsan olsun olsun Avrupa'ya gireceğiz dedi. Hay hay, siz bir içeri almayacağız, kapıya bağlayacağız ama bu sevri uygulanacak diye önüne koydular. Şimdi gelmişler, azınlıklar diye yeni tarifler çıkartıyor. o zaman dinlemiyor. Komşularınızla uyuşacaksınız diyor, Eymen'i soykırım tanıyacaksınız diyor her gün bir şey, her gün bir şey ne bu aslında? sevri uygulayıp büyük ishali kurma planı. Onun için bu planlar daha önceden bilinmezse bugünkü olayları anlamak mümkün değil. Şimdi sualinize geliyorum. Bu ılımlı İslam ne demek? Bu ılımlı İslam 1897'de İslam ortadan kaldıracağız dediler ya. İslam ortadan nasıl kalkacak? Bir yasaklayarak kaldırmanız var. Bir de özünü değiştirerek kaldırmanız var. Hmm. Dünya Siyonizmi ikisini de deniyor. Hem yasaklama yoluna gidiyor, hem de özünü değiştirme yoluna gidiyor. Siz namaz kılacaksınız, oruç tutacaksınız, fakat Siyonizmin kurduğu düzene karışmayacaksınız. Onlar dünyanın hakimi olacak, siz köle olacaksınız. Siyonizmin kölesi, Müslümanlık kölelik kabul etmez. La ilahe illallah demek, ancak Allah'a kül olunur, kimseye kul olunmaz. Müslümanlığın temeli bu. La ilahe illallah öyle muazzam bir şey ki her şey onun içinde. Ondan dolayı Müslümanlık şekil dini değildir. Müslümanlık şuur dinidir. Şimdi bu AKP'deki arkadaşlar, benim ben de İmam Hatip Okulu mezunuyum. Ben de şunu okudum, ben de bunu okudum, ben de eski milli görüşçüyüm. Bana bak, bunların hiçbirisi bir şey ifade etmez. Sen asıl Müslümanlığın temelini kalmış. Müslümanlık bütün insanlığın saadeti için hakka hakim kılmak demek. Sen hizmet ediyorsun. Tam tersine bütün insanların sömürülmesine yardım ediyorsun. Demin söyledim ya. Yarın bunun hesabısı olduğu zaman veremeyeceksin bu hesabı. Bunu sana hatırlatmak bir abi olarak benim vazifem. Müslümanlık çocuk oyuncağı değil. Müslümanlık şuur dini. Şuur, şuur, şuur. Şekil değil. Müslümanlık kölelik kabul etmez. Yahudi'ye köle oluyor. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın. Ama Yahudinin emrinde olacaksın. Onun istediği dünyada köle olacak. Böyle Müslümanlık olmaz. Müslümanlık yeni gelmedi ki. 1400 yıldan beri biz köle mi olduk? Yoksa dünyada adi bir düzen kurup bütün dünyaya saadet mi getirdik?